Neymiş? İnce bağırsağın bağlantılı olduğu sindirime yardımcı organlar ile bu organları ince bağırsağa bağlayan kanallar arasındaki şema böyle verilmiştir diyor. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şu altına sayfa alayım da şöyle yapalım durun arkadaşlar. Yani tırtıklı yere gelmesin. Şimdi güzel bir şekilde anlatalım bakalım şu olayı. Olayı güzel bir şekilde anlatalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir, şurası karaciğerdi. Burası karaciğerdi. Karaciğerin yapmış olduğu sıvının adına safra denir. Ve yapmış olduğu safrayı ne yapıyordu? Safra kesesine gönderiyordu, depoluyordu. İhtiyaç halinde gönderecekti. Fakat bu soru mutlaka gelir. Yani karaciğerin yapmış olduğu sıvı safra. Bakın bu safrayı safra kesesi yapmıyor. Sakın unutmayın. En önemli şey burası. Karaciğerin yapmış olduğu sıvı safra. Safrayı karaciğer yapar. Ve safranın içinde kolesterol bulunur. Bilirubin bulunur. Bak bilirubin bulunur. Aynı zamanda efendime söyleyeyim safra tuzu bulunur. Sodyum bulunur. Klor gibi mineraller bulunuyor. Ama en çakal soru safranın içerisinde sindirim enzimi bulunmaz banko test sorusudur. Bir daha söylüyorum. Karaciğerin ürettiği safranın içinde sindirim enzimi bulunmaz. Sindirim enzimini yapacak olanlar kimler biliyor musunuz? Pankreas. Bakın pankreas. Pankreas bir kere karma bir bez, biliyoruz bunu. Hem hormon üretiyor hem enzim üretiyor. Yaptığı hormonlar neydi? İnsülin ve glukagon. Tamam mı? İnsülin ve glukagon Langerhans adacıklarından, tamam mı abicim? İnsülin ve glukagon. Bunlar hormon. Aynı zamanda bikarbonat üretiyordu. Bu bikarbonat da birazdan göreceksiniz ortamı bazikleştirecek. Aynen buradaki sodyum gibi, tamam mı? Ortamı bazikleştirecek. Sonra pankreasın yapmış olduğu sindirim enzimleri vardır. Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, DNAz, RNAz, aynı zamanda karboksipeptidaz. Şimdi bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi sindirimle alakalı olan enzimleri gönderecek olan yapı pankreastır. Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, DNAz, RNAz ve karboksipeptidaz. Yani amilazda karbonhidratları, lipazda yağları, tripsinojen, kimotripsinojen ve karboksipeptidazda proteinleri. Zaten şu da nükleazlar, yani DNA'yı ve RNA'yı parçalayanlar. Bikarbonat birazdan göstereceğim abicim, ortamı bazikleştirecek. Ama sindirim enzimlerini gönderen kimmiş? Pankreas. Karaciğerden sindirim enzimi üretilmez. Safrayı karaciğer yapar. Yapmış olduğu safrayı safra kesesine veriyor. Sonra bakın arkadaşlar. Şurası mide. Mide. Mideden çıkan ince bağırsağın, yani ince bağırsağın ilk kısmına 12 parmak bağırsağı denir. Yani duodenum denir. Tamam mı abicim? Sorularda gelir. İlk kısmı duodenum, yani 12 parmak bağırsağı. Şu da geri kalan yer.
Şurası bakın arkadaşlar. Karaciğerden gelen safra koledok kanalıyla gelir. Bakın koledok kanalıyla gelir. Pankreastan gelen kanalın adı Wirsung kanalı. Wirsung kanalı, her ikisinin döküldüğü bölgeye Vater kabarcığı denir. Banko ters sorusudur. Tamam, bir daha söylüyorum. Karaciğerden gelen safra hangi kanalla geliyormuş? Koledok kanalıyla. Pankreastan gelen hangi kanalla geliyor? Wirsung kanalıyla. Döküldüğü bölge neresi? Vater kabarcığı. Unutma, tamam mı? Sindirim enzimlerini gönderen kim? Pankreas. Hangileriydi? Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, DNAz, RNAz ve karboksipeptidaz. Aynı zamanda bikarbonat gönderiyordu. Şimdi ne işe yarıyor bu bikarbonat ve buradaki sodyum? Bakın çocuklar. Mide çok yüksek asitlikli bir ortamdı değil mi? Midenin asitliği 2,4'tü. Ne demek biliyor musun bu? Çok yüksek asitli. Yani bu asitlik derecesinde bu enzimler çalışamaz. Banko test sorusudur. Her enzimin çalıştığı belirli bir pH derecesi vardır. Midede çalışacak, bu pH'te çalışan enzim neydi? Pepsin. Yani proteinleri sindiren enzim çalışıyordu burada sadece, tamam mı? Ama bu enzimler bazik ortamda çalışacak. Mide içeriğine kimus deniyordu. Bu mide içeriği ne zaman ki ince bağırsağa döküldü, bunun adına kilus deniyor. Şimdi bakın çocuklar. Bu gelecek olan asitliği burada bazikleştirebilmek için pankreastan bikarbonat, buradan sodyum klor gibi elementler buraya gönderiliyor ve buranın bazikleşmesi sağlanıyor. Tamam mı? Bazikleşecek ki buradaki şu enzimler çalışır hale gelsin. Yoksa bu enzimler çalışmaz. Sindirim mindirim olayı olmaz. Sen de yersin yersin ama kilo alamazsın gibi düşün. Tamam mı? Eğer burada bir sıkıntı meydana gelirse. Olay bu kadar basittir. Yani enerji alamazsın, glikozu alamazsın gibi düşüneceğiz. Tamam mı çocuklar? Şimdi gelelim sorusuna bir bakalım. Olayı anlamışsınızdır artık, tamam mı? Şu kanalın adı 1 numaralı koledok. 2 numaralı Wirsung. Süper. Bu kanalları yazalım. Döküldüğü yer neydi? Vater kabarcığı. Süper. Bir nolu kanaldan gelen salgı, yani koledoktan gelen salgı bağırsak içeriğini nötralize ederek ince bağırsak enzimlerinin etkinliğini arttırır. Doğrudur. Sodyumu gönderdiğin sodyumla ne yapıyorsun? Nötralize ediyorsun. Tamam mı? Kolesterolle nötralize etmeye çalışıyorsun. Yani çalıştıracaksın. Tamam mı? Olay bu kadar basit. Bir doğru. 2. Bir nolu kanal aracılığıyla gene koledok kanalıyla taşınan salgıda sindirim enzimi yoktur. Doğrudur. Sindirim enzimleri kimle geliyordu abicim? Pankreasla geliyordu. Amilaz, lipaz, tripsinojen değil mi? Onlar pankreasla geliyordu. Üçüncüsüne bakalım. İki nolu kanaldan gelen sıvıda, bak buradan gelen sıvıda enerji verici besin gruplarını etki eden enzimler vardır. Eyvallah. Enerji verici besin gruplarımız hangisi? Mesela yağ asitleri, mesela efendime söyleyeyim proteinler değil mi? Karbonhidratlar yani glikoz. Onları parçalayarak zaten enerji alıyorum ben. Evet, onları etkileyen enzimler vardır demiş. Bu da doğru abicim. Doğru cevabımız 1, 2, 3 yani Edirne olarak karşımıza çıktı abicim.
Geldik AYT denemesinin son sorusuna. Bu AYT denemesinin son sorusuna. Hemen bakalım şimdi son sorumuza. X çizgili kas hücresiymiş. X çizgili kas. Y hem etil alkol fermentasyonu hem de oksijenli solunum yapabildiği bilinen bir maya mantarı hücresi. Tamam, şurası maya mantarı, süper. Çizgili kas hücresinin burada şunu bileceğiz. Çizgili kas hücresinin de fermentasyon yaptığını biliyoruz. Ne fermentasyonu yapıyordu? Laktik asit fermentasyonu yapıyordu. Yani yorgunluk asidi. Çizgili kaslarda bu vardır ama çizgili kaslar etil alkol fermentasyonu yapmıyor değil mi? Bizler yapmıyoruz. Etil alkol fermentasyonu yapanlar kimler? Bakteriler, maya mantarları görüyorsunuz. Yani bu tarz yapılar. Tamam mı abicim? Şimdi bakalım buna göre X ve Y için geçerli olabilenler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Şimdi bakacağız. Piruvatın laktik asite dönüşümü olayı görülür. Şimdi şöyle yazalım arkadaşlar, bakın. Önce şunu alıyorsun. Önce glikozu alıyorsun. Bak ben bir tarafa oksijenli solunumu yazacağım. Bir tarafa da geleceğim. Laktik asitte etil alkol fermentasyonunu yazacağım. Ondan sonra sorumuzu çözeceğiz. Tamam mı? Glikozu alıyorsun. Glikozu sitoplazmada piruvata kadar parçalarsın. Tamam mı? Piruvat veya piruvik asit artık hangisi olursa piruvat. Tamam mı? Bu olaya glikoliz deniyordu. Hatırlayın, bu olay sitoplazmada gerçekleşirdi. Bu olayın adı glikolizdi ve hatırlayın glikoliz olayında 4 ATP çıkardı. 2 tane ATP başlangıçta harcanırdı ama net ATP kazancım 2 idi ve 2 tane de NADH2 çıkardı değil mi? 2 tane de NADH2 çıkardı. Süper. Glikolizi anlattık. Şimdi glikolizin bu piruvatından birinden laktik asite gideceğim, birinden etil alkole gideceğim. Hani böyle bir şey yoktur. Aslında her ikisinden de etil alkole veya her ikisinden de laktik asite giderken ama ben burada ayrı ayrı anlatayım ki şunu iki defa çizmeyelim, tamam mı? Şöyle geldim. Bak bir taraftan laktik asite giriyorum. Bir, sitoplazmada yoluma devam ediyorum. Sitoplazmada açığa çıkan piruvatı önce abicim birincisi asetaldehite çeviririm. Asetaldehite çevirebilmek için buradan bir karbondioksit çıkar. Çünkü piruvat 3 karbonludur. Asetaldehit 2 karbonludur. Tamam mı abicim? Bir karbondioksit çıkarırım. Sonra da asetaldehiti direkt etil alkole dönüştürürüm. Etil alkole dönüştürürken de bu kazandığımız NADH2'ler var ya, bunları tekrardan burada reaksiyona sokuyorum. Olay bu kadar basittir. Bak etil alkol fermentasyonunu gördük. Etil alkol fermentasyonu bu. Laktik asit fermentasyonuna bakıyorum. 3 karbonluydu. Direkt olarak 3 karbonlu olan laktik asite dönüşür arkadaşlar. Ve burada çıkan NADH2 var diye yukarıda çıkan NADH2 burada reaksiyona girer. Şimdi hemen görmüşsünüzdür farkı. 1. Etil alkol fermentasyonunda açığa karbondioksit çıkarken laktik asit fermentasyonunda açığa karbondioksit çıkmaz. Birincisi budur.
İkincisi, her ikisinde de kazanılan ATP glikoliz esnasında kazanıldığı için her ikisinde de net ATP kazancımız 2'dir. Yani 4 ATP çıkar her ikisinde de, 2 tane ATP başlangıçta harcanıldığı için 4 2 tane net ATP kazancı çıkar. Ama en çakal soru, birinde karbondioksit çıkışı varken birinde karbondioksit çıkışı gözlenmez. Bu bir, tamam mı? Şimdi geldim oksijenli solunuma. Arkadaşlar her ikisi de oksijenli solunum yapar. Hem çizgili kas hücresi hem de bu oksijenli solunum yapıyor. Bizim çizgili kas hücrelerimiz oksijenli solunumu yapar. Oksijen olmazsa yeterli oksijen gelmezse laktik asit fermentasyonu yapar. Tamam mı abicim? Bunu öğreneceğiz. Hatta o kasların üzerinde 1 kilo laktik asit böyle ağrı yapar deli gibi. Ağrı yapmasının nedeni budur. Laktik asit birikimidir. Kasları kastığı içindir. Tamam mı? Şimdi geldik diğerine. Bak, glikozu alıyorum. Aynen sitoplazmada yoluma devam ettim. Piruvata kadar parçaladım. Süper. Piruvata kadar parçaladım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bu fermentasyondu. Bu oksijenli solunum. İlk basamağı olan glikoliz her ikisinde de olur. Yani bütün solunum reaksiyonları glikolizle başlamak zorundadır. Sonra bu piruvat ortamda eğer oksijen varsa mitokondriye gider ve oksijenli solunumu yapar. Asetil CoA. Hop, daha sonra şurada bir Krebs döngüsü yapar. Bir Krebs döngüsü yapar. Buradan NAT'lar, FAT'lar, buraya detaylı girmiyorum. FAT, NATH2 şeklinde çıkışlar sağlanır. Sonra bu kazandığı NADH2 ve FAT'lardan ATP elde edecek. NAT'lardan 2,5, FAT'lardan 1,5 ATP elde edecek ve toplamında 32 ATP kazanmış olacak. Tamam mı? Ve buralarda karbondioksit çıkışları vardır. Mesela şurada karbondioksit vardır. Burada karbondioksit vardır. Burada karbondioksit vardır. Karbondioksit çıkışı olur abicim burada. Şimdi bakacağız. 1. Piruvatın laktik asite dönüşümü olayı gözlenir demiş. Piruvatın laktik asiti olayı görüşür demiş, görülür demiş. Ben şimdi buna bakacağım, tamam mı? Çizgili kas için bakacağım. Evet, piruvatın laktik asite dönüşü olayı mı gözlenir? Evet, bir şey gözlenecek değil mi? Birincisi gözlenecek burada. Birincisi X'te gözlenmek zorunda. Çünkü laktik asit fermentasyonu yapıyorsa glikozun piruvata kadar dönüşümü gözlenecek, bir doğrudur. 2'ye bakalım abicim. Oksijenli solunum tepkimeleri sitoplazmada başlayıp mitokondride devam ederken fermentasyon ile ilgili tüm tepkimeleri sitoplazmada gerçekleşir. Doğrudur abicim. Bak dediğimiz gibi fermentasyon yapıyorsa, laktik asit yapıyorsa nerede gerçekleşecek? Sitoplazmada. Ama oksijenli solunum yapıyorsa mitokondrinin içerisine girecek. 2 de olmak zorunda abicim. X için 2 de olacak. Doğru cevap çıktı zaten. Gördüğünüz üzere Denizli doğru cevap ama diğerine de bakalım.
Hem oksijenli solunumu hem de fermentasyonu sırasında karbondioksit çıkışı gözlenir. Oksijenli solunum esasında karbondioksit olur ama laktik asit yaptığı için laktik asitte karbondioksit çıkışı gözlenmez bunun için. Bak doğru cevap çıktı Denizli. Diğerine bakalım. Y için bakalım abicim. Y için bakalım. Piruvatın laktik asite dönüşümü olayı gözlenir demiş. Burada etil alkol yaptığı için Y böyle bir şey gözlenmez. Birli olanı attım. İki doğru şey doğrudur. Bir yanlıştır. İki doğrudur. Aynı olay. Etil alkol fermentasyonu sitoplazmada olur. Mitokondri oksijenli solunum mitokondride olunur. Mantar dediği için. Eğer bakteri deseydi mitokondrileri yoktur bakterilerin. Bakın sakın düşmeyin. Tamam mı çocuklar? Mantarlar ökaryot hücreler olduğu için onların mitokondrileri var. Ama bakteri deseydi soruda direkt olarak mitokondri demeyecektik. Tamam mı? Onlar da ETS ayrı bölgelerde var. Tamam mı abicim? Substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretilir. Eyvallah. Her ikisinde de üretilir. Tek başına çıkan yerlere substrat düzeyinde fosforilasyon denir. Bunlar da gördüğünüz üzere abicim zaten glikolizde elde ediliyor. Bu da doğrudur. Yani doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Tamam mı? Bir sonraki videoda